Açıyorum. Geçmiş meclis toplantısına ait tutanakların okunup oylanması.
Başkanım bir hata yok diye biliyoruz. Oylayabiliriz.
Bizce de bir hata yok başkanım.
03.11.2025 tarihli tutanağın oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Verilecek bir önerge var mı?
Yok başkanım.
Yoktur.
Bizde de yok.
Tamam. Ek gündemin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Başkanlıktan gelen önergelerin görüşülmesi. Madde başlığı halinde gidilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birinci madde.
Kent Konseyi Komisyonu'na havalesini talep ediyoruz.
Komisyon havalesi.
Kent Konseyi. Hı hı.
Bunların içerisinde tamam, uygundur.
Birinci maddenin Kent Konseyi Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci madde.
Bilgilendirme başkanım ikinci madde.
Evet başkanım, bilgilendirme. Uygundur.
İkinci madde. Üçüncü madde.
Oylayalım başkanım.
Uygundur başkanım.
Üçüncü maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dördüncü madde.
Başkanım 4 dahil 12 dahil oylayabiliriz hepsini.
Uygundur başkanım.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. maddeleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 13. madde.
13 dahil, 28 dahil hukuk komisyonuna havalelerini talep ediyoruz.
Başkanım, onunla ilgili fırsat olmadı temin görüşmeye de. Bizim hukuk komisyonunun üzerinde çok kısa sürede bir yük olacağı için bu yönetmeliklerde bazen gözden kaçan ya da ilaveler olabiliyor. Bunların incelenmesi açısından gerekli olan yerlere hukuk komisyonu yanına örnek kültür, örnek sosyal ya da diğerlerini ilave etsek biraz paylaşım olsa, yardımcı olsalar olabilir mi? Sizce uygun mudur? Yani burada bütçe ilave edebilir, sosyali, imarı bazı komisyonlarda bazı maddelere, yani tek tek gidersek ilk madde hukuk, ikinci madde hukuk kültür gibi. Yani 13, 14.
Hepsinin her halükarda hukuka gitmesi gerekir.
Tabii hukuk hepsinde olacak.
Yanına komisyon eklenebilirse eklenir ama öyle de dağılabilir.
Evet, yanına.
Siz bilirsiniz başkanım.
Ortak bir komisyon olursa bir fikir alışverişi oluyor. Çünkü hakikaten bayağı bir şey var. Yönetmelikle değişiklik var.
Yok, dediğinize karşı çıkmıyorum da yapılabilir mi diye düşünüyorum.
Tek komisyon da değil. Değişik komisyonlar. Onlar da en azından katkı sağlarlar diye düşündük. Sizce uygunsa.
O zaman şöyle yapalım. Hukuk ve ilgili komisyonlar desek, hukuk komisyonu soracağı yerde ilgili komisyona sorsa.
Komisyonuna havaleyi burada yapmamız gerekir.
Evet. Hı hı.
Akın Bey bu teklifi sunarken ilgili madde ilgili komisyonu da eklemiş olsaydı sayar geçerdik.
Evet. Tek tek hemen biz teklifimiz hazır zaten.
Şu an öyle bir çalışmamız yok.
Bunlarla ilgili. Bazıları sadece hukuk.
Mesela elinizde varsa bazı maddelerle ilgili dinleyebiliriz.
Var. Yani 13. maddeden başlıyoruz ya. 13 hukuk dedik.
Evet.
14 hukuk ve kültür dedik. 15 hukuk sosyal yardım dedik. 16 hukuk bütçe dedik. 17 hukuk kültür sosyal dedik. 18 hukuk imar dedik. 19 hukuk gençlik spor dedik. 20 sosyal, 21, 22, 23, 24 bunlar hukuk ve bütçe dedik gibi böyle sırasıyla bir ilaveler sadece hukuku biraz daha rahatlatmak için. İki komisyon üyemiz de orada. Fikirlerini söylesinler. Sizce?
Şimdi dediğinizde prensip olarak karşı çıkmıyorum. Lakin bizim bu müdürlüklerin hemen kurulup yılbaşında hayata geçmesi için, yani yeni yıla hemen hızlıca adapte olmak istiyoruz. Yani kapatılan müdürler var, açılacak müdürlükler var.
Doğrudur.
Onunla ilgili de Komisyonlarda tabii ki faydası olmaz demiyorum ama yetiştirme şansımızın olacağını düşünmüyorum. Yani bunu hemen bir günde arkadaşların değerlendirip o yarın belki ona hukuk komisyonu toplanabilir de diğer bütün komisyonların toplanıp
Şöyle başkanım, hukuk komisyonu ile ortak komisyon zaten önümüzde çarşamba dediniz herhalde. Aklınızda öyle bir durum var. Yani baktığınız zaman 4 gün buradan, 2 gün de oradan dediğimizde çarşamba zaten meclis var. 6 günümüz var. 6 güne de
6 gün yok.
Bu çar.
2 gün var.
Bu çarşamba. Zaten bu çarşamba hukuku mümkün değil başkanım.
Evet.
Hangisini görüşecek? Yani ben önümüzdeki çarşamba diye bakıyorum.
Şöyle yapalım. Yani Tansel Bey'in önerisi şu, zaten hukuk komisyonu bütün müdürlükleri dinliyor. Yani çok böyle devasa ahım şahım değişiklikler de yok. Yani bilinen şeyler. Hukukta bir şey olursa o müdürlükteki ya da o komisyondaki arkadaşlar zaten çağırırlar. Hani ben bunu bu şekilde geçirelim. Hızlı olmasından yanayım. Çünkü yol almak istiyoruz hızlı bir şekilde. Yani dediğinize karşı çıkmıyorum ama zamanlamayla ilgili problemimiz var. Diğer komisyonların toplanmasının bir gün içerisinde çok daha zor olduğunu, hukuk komisyonundaki arkadaşların yükü biraz ağır olacak ama o özveri de kendilerinden bekliyorum. Tamam.
Öyle diyorsanız uygundur başkanım.
13'ten 28 mi dedik?
Evet başkanım, 13 dahil, 28 dahil.
13 ve 28 dahil hukuk komisyonunun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 29. madde.
Hukuk, Plan Bütçe, Sosyal Hizmetler Komisyonlarına havalesi.
Uygundur başkanım.
29. maddeyi Hukuk, Plan, Bütçe ve Sosyal Hizmetler Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 30. madde.
Plan Bütçe Komisyonu'na havalesi.
Uygundur başkanım.
30. maddeyi Plan Bütçe Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 31. madde.
Hukuk, Plan Bütçe, Gençlik ve Spor.
Bir de taşınmazla ilgili de orada protokolde yer tesisi vesaire ile ilgili var. İsterseniz bütçeyi de ilave edebiliriz.
31. maddeyi
Taşınmazı pardon. Bütçe bazlı.
belediye taşınmazları, Plan Bütçe, Hukuk,
Hukuk, Gençlik, Spor.
Gençlik spor.
Gençlik Spor Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 32. madde.
İmar Komisyonu'na havalesi.
Uygundur başkanım.
32. maddenin İmar Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 33.
İmar, Çevre ve Sağlık.
Uygundur başkanım.
33 İmar, Çevre ve Sağlık Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 34. madde.
İmar Komisyonu'na başkanım.
Uygundur başkanım.
34. madde İmar Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ek gündemin madde başlıkları halinde gitmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler.
Uygundur başkanım.
Kabul edilmiştir. Birinci madde.
1 ve 2'yi oylayabiliriz başkanım.
Uygundur başkanım.
Birinci ve ikinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üçüncü madde.
3 ve 4 Plan Bütçe Komisyonu'na.
Uygundur başkanım.
Üçüncü ve dördüncü maddeyi Plan Bütçe Komisyonu'na oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Beşinci madde.
Hukuk Komisyonu'na.
Başkanım, şimdi burada bizim protokolü incelediğimizde burada biz bakanlık görüşü alındı mı alınmadı mı diye onu öğrenmek istiyoruz öncelikle.
Ya bir takım görüşmeler yaptık ama netice daha tam alınmadı. Ben de Karsaletilla okulundaki velilerle görüştüm. Artık bir neticeye varsın istiyorum. Sunacağız. Artık kabul etmek, etmemek bakanlığın takdirinde.
Başkanım burada İmar Komisyonu ve belediye taşınmazlarının...
Burada yalnız imar değil de sadece bence plan bütçenin de olması lazım.
Biz de onu da burada taşınmaz, imar, bütçe, hukuk, çevre, kent yenileme.
Olur hepsi.
Hı hı.
Peki,
Buyurun Selman.
pardon. Böyle bir konuda şimdi bizim şimdiye kadar yaptığımız hep protokollerde hep işbirliği protokolüydü ve belli kurumlarlaydı. Bu kadar resmi bir kurumda bu kadar hani imar planı da altlık oluşturacak bir protokol hiç söz konusu olmamıştı şimdiye kadarki meclislerde. Ondan hani bir Milli Eğitim Bakanlığı'nın görüşü var mı diye sorduk. O görüş olmadan bu protokolü bizim inceleyip böyle bir şeyi mecliste karar alma yetkimiz var mı? Yetki aşımı yapar mıyız? O konuda kaygılarımız var açıkçası.
Yani biz bu şekilde görüş alınmadan gitmesine uygunluk vermiyoruz. Çünkü gerçekten alt içine okuduğumuzda yer değiştirme, yeni yerler, işte okulun eski haliyle inşası detaylar var. Onunla ilgili bir bakanlığın görüşünü alıp da bu komisyonlara gönderelim istiyoruz.
Şöyle ya çok görüşme sağladık. Çok detaylara da boğulduğumuz anlar da oldu. Ama ortada fiiliyatta Kars Okulu'ndaki öğrencilerin ve velilerin bir sıkıntısı var. Ben açıkçası burada şey artık yani durum netleşsin istiyorum. Yani bir tek başımıza tabii alacağımız bir karar değil. Bakanlık onaylarsa olacak, onaylamazsa olmayacak. Biz buradan çalışmamızı yaptık. Size gönderiyoruz. Onayınızı bekliyoruz diyeceğiz. Ben bunun Bornova'ya da, İzmir'e de, Milli Eğitim'e de faydalı olacağını düşünüyorum. Umarım onaylarlar. Artık hani ortadaki şeyi, soru işaretleri ortadan kalksın diye yapılan bir şey yani. Hangi komisyonlar dedik? Ben buyurun Sait Bey.
Sayın Başkan, şimdi şöyle bir durum var. Burada milli eğitimle ilgili Benim bildiğim kadarıyla burada bir ruhsat başvurusu da var. Milli Eğitim bu ruhsat başvurusundan vazgeçti mi acaba?
Hayır.
Şu an ruhsat başvuruları devam ediyor.
Evet, evet.
Yaklaşık bundan bir ay önce falan da kuruldan da galiba izin alındı, onay alındı. Sadece belediyenin yaklaşık 20 ay geçti herhalde bir ruhsat başvuruları var.
Bilmiyorum.
O ruhsat başvuruları da sonuçlanmadı. Benim anladığım kadarıyla Milli Eğitim burada bir okulun yapılmasıyla ilgili sizden talepleri var, ruhsatın verilmesiyle ilgili. Şimdi hem böyle bir talep varken hem böyle bir konunun gelmesi bize ilginç geldi. O yüzden soruyor Sayın Başkan.
Milli Eğitim bir ruhsat talebi var. Bizim de bir protokol talebimiz var. Kararını bakanlık verecek. Yani benim de derdim hani bu kadar durdu. Bir resmi bir şekilde artık iletişimi sağlayalım. Neticesini alalım. İmar, plan bütçe, kentsel enleme, hukuk, belediye taşınmazları komisyonların havalesine oylarınıza sunuyorum.
Hukuk, belediye taşınmazları.
Bizce uygun değil başkanım. Oy çokluğuyla.
Tamam. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Komisyonlardan gelen raporların görüşülmesi. Madde başlıklarının halinde girilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birinci madde.
İlk 4 madde oy birliği. Komisyon görüşü doğrultusunda oylayalım.
Uygundur başkanım.
1, 2, 3 ve 4. maddeleri komisyon görüşü doğrultusunda oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Beşinci madde.
Komisyona iadesini oylayalım başkanım.
Uygundur başkanım.
Beşinci maddenin komisyona iadesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Altıncı madde.
Evet, bu biz arkadaşların haberimiz yoktu da hakikaten merak ettik şimdi. Gündemden kaldırmasının bir sebebi var mı?
Gündemden kaldırmadık.
Yok şey.
Komisyona iade ettik.
Ha, komisyona iade. Pardon, özür dilerim.
Yönetmeliklerle ilgili çalışma olduğu için evet, evet.
Çalışma olduğu için yenisini yapacağız. Tamam. Teşekkürler.
Rica ederim.
Altıncı madde.
11'e kadar oy birliği komisyon görüşü doğrultusunda oylayabiliriz başkanım.
Uygundur başkanım.
6, 7, 8, 9, 10 ve 11. maddeleri komisyon görüşleri 10.
Yo, 10.
10. maddeleri komisyon görüşü doğrultusunda oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. 11. madde.
Başkanım, o oylanmadan önce bizim yine kendi grubumuzun bir önergesi olduğu için bu konuda söz alacak olan Esnaf Komisyonu üyemiz var.
Buyurun. Buyurun.
O üç mahallenin Halkının şeyiydi, bana ilettikleriydi. Ben o açıdan vermiştim bunu. Bana sunulan gerekçelerde bir anlandıramadım yani. Gerekçeler çok basit. Siz bize bir açıklama yapar mısınız bu konuda? Neden kabul edilmiyor diye.
Bir de başkanım özür dilerim. O konuyla alakalı komisyona yine katılım sağladığımızda şöyle gerekçeleri siz söyleyeceksiniz ama biz buradaki köylü pazarının, yani teklif olarak yine söylüyoruz, onu da içine almıştık. Köylü pazarının olduğu haliyle trafiği rahatlatacak şekilde gezilen yerlerden bazı uygun olan yerler var. Yani bu köylü pazarının da kurulabileceği hem pazar yeri sorunu ortadan kalkmış olacak, oranın isteği yerine gelecek, hem bu merkezdeki trafik yoğunluğunu biraz azaltacak diye düşünüyoruz. Bunun biz sizin tarafınızdan tekrar görüşülmek üzere komisyona iadesi mümkün olursa o yerleri o şekliyle bir değerlendirebiliriz diye düşündük. Sizce de uygunsa.
Şimdi prensip olarak köylü pazarlarına karşı değiliz. Köylü pazarlarının Türkiye'de çok doğru yapıldığı yerler de var. Mesela Muğla'da o şehirde yetişen ürünlerle ilgili bir çerçeve çiziyorlar. O ürünlerin dışında herhangi bir şeyin orada satılmasına izin verilmiyor. Ama bizde köylü pazarında muz satılıyor. İşte halden, marketten bir şeyler, ürünler getiriliyor. Onun köylü pazarıyla bir alakası yok. Kurulan her pazarın bizim temizlik işlerimize, zabıta müdürlüğümüze ve diğer birçok noktaya ek bir sürü iş çıkartma durumu var. Hem çevreden tepkiler geliyor hem de yani bir nevi böyle bir pazar şeyi var, oligarşisi var. Onların talepleri bunlar. Yani çok daha fazla yere tezgah açma, çok daha fazla yerde bu işi yapma niyetleri var. Kendilerince para kazanmak istiyorlar ama bu genel aksamı bozan bir duruma dönüşüyor. Mesela deseniz ki, örnek veriyorum, salı günü merkezdeki pazar, salı günü şeyde de kurulsun, tarla başına da kurulsun deseniz onu kabul etmiyorlar. Bir gün diyorlar salı günü orada kuralım, çarşamba günü başka bir yerde kuralım, perşembe günü başka bir yerde kuralım. Ve adı köylü pazarı görünümünde ama işin realitesinde pazarcılara ek ekstra tezgah vermiş olacağız. Kendi zabıtamıza, kendi temizlik işlerimize vesaire de ayrıca yük çıkartmış olacağız. Akabinde de normal belli bir standartın üzerinde kira ödeyen, vergi veren birçok esnafın da buna tepkisi oluyor. Yani adam hiçbir vergi, şu bu yükü olmadan getirip tezgahını kuruyor. Orada normal kira ödeyen, personel çalıştıran manavın ya da başka esnafın da işine ortak olmuş oluyor. Ondan dolayı reddettik.
Ben şimdi şöyle söyleyeyim. Biz buraları komisyon arkadaşlarımla gittim, baktık biz oraya.
Arkadaşlar mikrofona bir müdahale eder misiniz?
Çalışmıyor.
Biz komisyon arkadaşlarımızdan gittik, baktık, yerleri gördük. Şimdi sizin söylediğiniz sebepleri de söylediler bana da. Ben 1976 yılından beri Bornova'da yaşıyorum. Ve bu üç mahallenin ortasında oturuyorum. Şimdi buraların metrajlarını çıkartmışlardı. Bu metrajlar kuş bakışı olarak çıkarılan bir metraj. Ama gerçekten bu üç mahalle, Erzene yani Tarlabaşı öyle diyeyim, Ergene'nin yukarı kısımları ve yakanın da Kızılay'ın da yaka kısmı yani dereye bakan kısımları. Üçünün ortasında bir yer. Ben köylü pazarlarına istemem çünkü köylü pazarlarında kazık atıyorlar. Natürel diye satıyorlar. Aslında natürelle ilgisi yok. Halden getirip satıyorlar. Ve hiçbir şeyi yok yani benim anlamı yok yani. Belki Ziraat Odası'nın şeyiyle açılmış olabilir. Ben şöyle demiştim aslında buradaki insanlar hep bana söylüyordu. Buraya bir pazar yeri açarsanız biz 2 kilometre gidip gelmek zorunda kalmayız demişlerdi. Ben onu size ilettim. Böyle bir şey yine düşünürseniz sevinirim. Yani en azından oradaki insanların da bu sorunu çözmüş oluruz yani. Yaşlısı var, gidip gelemeyenleri var. Para verip minibüsle gidip gelemeyenleri var. Yani o açıdan değerlendirirseniz çok daha uygun olacağını sanırım yani.
Buyurun Sait Bey.
Sayın Başkan, ben de tekrar olmaması adına ama sizin de demin değindiğiniz esnafın sorunlarıyla ilgili evet biz de o konuya katılıyoruz ama mesela buradaki pazar haftanın 2 günü kuruluyor. En azından haftanın 2 gününün bir gününün mesela diyelim pazar günü veya işte çarşamba günü pazarın bir kısmının bu yukarıda kurulmasıyla ilgili zannedersem esnafı çok fazla zorlayacağını tahmin etmiyorum. Çünkü aynı gün iki pazar olunca çok fazla sorun olmayacaktır. Bu neye yarayacaktır? Bu oradaki işte meclisimizin de belirttiği yaşlı insanların veya gelemeyenlerin veya bu durumdaki insanların bu yukarıdaki pazardan faydalanmasına sebep olacaktır. Yine sizin dediğinize ek olarak şunu da söyleyebiliriz Sayın Başkan. Tabii ki yasa gereği pazar yerlerinin kapalı olması gerekiyor. Böyle bir şart da var. Ama bizim birçok noktada pazarlarımız var. Açık olarak devam eder ama şirketimiz üzerinden açık pazar yeri olarak burada geçici bir şey düzenlenebilir. Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Şimdi iyi niyetinizden yana şüphem yok ama çarşamba ve pazar, burada pazar varken bir kısmını yukarıda kurmak dediniz. Bu Mavişehir'de, Bostan'daki pazar krizini bilmiyorum. Ne kadar yakından takip ettiniz. Pazarcılar kendini burada yakar. Öyle bir şey <laughs> yapmaya kalktığımız anda hani açık söyleyeyim.
Sadece şuydu. Bir eksik kaldı. Yani dediniz ya temin, onu da ilave edeyim. Burada köylü pazarının etrafındaki manav sayısı istenilen yerdekinden daha fazla. Orada en azından öyle manav tezgahlarının olduğu bir yer değil. Yani sadece yok da denilebilir. Değerlendirilmesini düşündük. Yani buradan kalkıp oraya yine zabıtamızın ve temizlik işlerimizin aynı.
Buradan Akın Bey, buradan kalkmıyor. Bakın hani Tamam buradakini kaldıralım, oraya götürelim fikri bana da mantıklı geliyor da buradan kalkmıyor. Yani diyor ki benim bir tezgahım burada olsun, bir tezgahım orada olsun. Şimdi bu sorunları kökten çözecek şey şu. Kızılay Mahallesi'ndeki pazar yerinin planla ilgili problemlerini çözdük. Büyükşehir Belediyesi'nde de çözüldü. Kızılay Mahallesi'nin tam ortasında İZSU deposu diye bildiğimiz yerde Büyükşehir Belediyesi orada bize gerekli tahsisleri yaptı. Oraya bir pazar yeri açacağız. Yani o bölgeyi rahatlatacak bir iş yapacağız. Yapacağımız pazar yeri de gönlümüzden geçen klasik bir pazar yeri değil. Haftanın 7 günü açık olan bizim dönemimizin de marka bir iş olarak anılacak bir pazar yeri yapmak istiyoruz. Hem pazar yeri problemini çözelim hem de pazarları daha kurumsal, işte bağırışın çağrışın olmadığı, şeylerin, tartıların şeffaf bir şekilde gözüktüğü, hijyenin sağlandığı bir hale getirelim istiyoruz. Yani bir AVM tadında bir pazar kurusun istiyoruz. Bu işi asıl çözecek olan işte dediğim gibi Kızılay'daki o pazar yeri probleminin çözülmesi. Köylü pazarı da olmuyor. Yani adı köylü pazarı, köylü pazarı maskesi altında pazarcılar buldukları her yerde ekstra tezgah açmak istiyorlar. Zaten oldukları pazar yerinde temizlikle ilgili, güvenlikle ilgili, hijyenle ilgili bir dünya problem var. Ben o problemi daha da fazla yaygın hale getirmek istemiyorum. Yani şeye kalsa da, öbür meclise kalsa da bu konudaki görüşümüz değişmeyecek. Yani pazarlarla ilgili neler yaşadığımı biliyorum. Sırf bunun için bir müdürlük kurduk. Arkadaşlarımız da insanüstü gayret gösteriyorlar. Ama o sorunu bir daha getirip de sokakta mahallenin ortasına getirmeyeceğim. Yani o anlamda görüşümüz değişmeyecek.
Başkanım, ben Kızılay Mahallesi'ne pazar yeri kurulmasına hiç karşı değilim. Kurulsun. Gerekirse iki tane kurulsun. Yerini de çok iyi biliyorum. Dediğim gibi ben 50 yıldır Bornova'da yaşayan bir insanım. Kurulacak yeri de çok iyi biliyorum. Buraya kurulacak pazar yeri kurulsun. Ben ona karşı değilim ama saydığım yerlere hitap edecek bir yer değil kuracağınız yer. Çünkü o yokuşu çıkıp yukarı gidinceye kadar gelirim buradaki pazar yerinden alışverişimi yaparım. Artı 3 tane pazar yerimiz var. Ben bunu anlamıyorum. Üçü de birbirine çok yakın. Oldukça yakın ve sadece Öbek'te toplanmış durumdayız. Özkanlar Pazarı dediğimiz yer bizim Bornova'nın kendi pazar yeri ve köylü pazarı. Ben gerçi ona karşıyım. O ayrı bir ona kesinlikle, çünkü üçünü bir yere 400 metre içine sıkıştırmışız. Her birbirine 450 metre yakınlıkta. Ama 2 kilometre uzaklıktakini düşünmüyoruz. Ben bunu anlatmak istedim.
Yani o planlar zamanında yapılmış, pazar yerleri yapılmış.
Ya işte ama ben şimdi Ömer Ekşi'den şey bekliyorum.
Onları alıp da Lego gibi değiştirme şansımız da yok.
O planları değiştirmesini bekliyorum yani.
Ben
Evet, yani en azından bu da insanlara hizmet olacaktır. Komisyon arkadaşlarım da gördü. Oradaki insanlar çok güzel olacağını söylüyorlar. Ben kendi talebimi söylemiyorum.
Benim için öyle bir şey.
Pazarcılar tabii ki güzel olacağını söylüyor ama neticesi güzel olmuyor. Yani birbirimizi kandırmayalım. Yani tezgah almak için yapıyorlar ama hani sonrasındaki o tabloyu ben görüyorum.
Ya estağfurullah, ben kandırmak için asla öyle bir şey konuşmam da.
Yani gece pazarı nasıl bıraktıklarını, nasıl dağıldığını, ekstra temizlik problemlerini, bunu bir de getirip de şeyin ortasına, yani anlıyorum ama her isteği de çözemiyoruz.
O olabilir. Ben yani halkın isteğini söyledim. Yani şimdi Ali Rıza Güven Camisi'nden kalkıp bir insanın şeye gittiğini düşünün. Pazar arabasıyla.
Başkanım yeterlilik verebilir
Merkezdeki pazar.
Yapacak bir şey yok o konuda.
Neyse.
<laughs> 11. maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokla kabul edilmiştir. Dilek ve temennilerle ilgili meclis öncesinde bir karşılıklı rica geldi. Bugünü erken bitirelim ve diğer meclise bırakalım diye. Toplantıya katılmayan Volkan Koçanalı, Mehmet Sayın, Ahmet Tokem, Rıfat Efe, Emel Dalkıran ve Adem Kasacı'nın mazeretlerinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir sonraki meclis çarşamba günü saat 11'de Nevzat Kavala Kültür Merkezi'nde. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Hangi çarşamba?
Hepsi hukuk.
Başkanım yarın.